Helal helal.
Bir dakika.
Başlıyoruz. 1. Dur.
Teşekkürler. Bir dakika.
1.
Heh, tamam.
Ne oldu?
Tamam.
Tam 1. 2. 3. Verdim coşkuyu.
Yok.
Lan. Gençler konuşmayın tamam.
Hiçbir yeri göremiyorum.
Şşş. Hayır ben senin yapacağın işin. <laughs>
Aha, afiyet olsun.
Kanka bu ne? Bu ne?
Sadece Chandler yapabildi.
Chandler'ın da eline sağlık, güzel yaptı ha. Güzel koştu. İçeride ölmesin yeter. Bu da zaten burada sürünüyor.
Bunu bize ne veriyorsun ya?
Güzel anahtar. Kanka sen ne yapıyorsun o klavyeyle?
Yardırıcı.
Hı?
Sen klavyeyle ne yapıyorsun öyle çatır çutur sesler geliyor?
<laughs> Yazı yazıyorum arkada.
Vurgunu yapacağım ben. Aha. Ben de öldüm. Babam şey yapacak kesin.
Ha.
Anahtarı
<laughs> Aşuraya baksana.
<laughs> Ne yapıyor bu?
Kendi ağzına sıçayım.
Normalde suçu ona atarım da ben onun yerinde olsam ben de aynısını yapardım. O yüzden suçlayamıyorum.
Bir de tutulma falan da var ayrıyetten.
herkes ölürse kapat ya.
Ha ya.
Yani tek başıma toplayamam hepsini.
Evet kapat diyor biri. Aa, dur bir saniye dur. Ölecek mi ölmeyecek mi ona göre kapatacağım.
Ağzı. Nerede ağzına?
Aa geldi. Aa geldi.
Chandler ne yapıyor lan?
Nerede?
Sen...
Etrafta hoarding bak gibi yürüyor.
Hayır. Aa.
Aha GG geberdi.
O da GG, o da GG. Çıkışa gitse bari.
Dedim ya kafama yapacak bu anı.
Aha. Bari çıkışa gidebilseydi güzel olurdu ya. Hoş geldin.
Hoş buldum.
<laughs>
Hey dur bir şunu bir izleyelim.
Başardım.
Aferin. Herkes öldü ama.
Bismillah.
Bu daha yeni mi giriyor?
Bu daha yeni giriyor.
Ay.
<laughs>
Heh, ölmemişler. Alo.
Ölmemiş. <laughs>
Ölmemişler ya.
Aa.
Ay. Neredeler? Bu bir tek şey. Fener de yok ya. Herkes nerede?
<laughs>
Herkes geberdi.
Dur bunun ölmesini Ha, bırakın.
Aha bırakın.
Ağzına sıçtı.
Bırakın.
Bunun ölmesini bekleyelim mi yoksa yeniden başlatayım mı ben?
Bir kere daha deneyeceğiz mi?
Başlat başlat.
Bir kere daha deneyeceğiz herhalde. Ya da bugün son mu versek?
Ama biri anlar mı yeniden başlattığını?
Bilmiyorum ki.
Aga ben bu kadar sürünmekten bir tık sıkıldım ya.
Var.
Biraz hayır. Aha siktir.
Ağzına sıçayım, ağzına sıçayım, ağzına sıçayım. Ya bir
Bunu kurtarayım mı bu zulümden yoksa izleyelim mi? Ben çok izleyesim var.
<laughs> İzleyelim.
Oy verelim bence.
Oy verelim evet. Oy verin gençler. Geliyor geliyor.
Nasıl göt gibi koşuyor.
Son anda.
Sağ tık.
Saati kabasını tutun.
Ben tuttum.
Tamam.
Bence bu anlamayacak ha ne olduğunu.
Zaten.
Osuruk mu?
<laughs>
<laughs> Sniper sağ tıka basılı tutsana.
Aha arkasından arkasından.
Aa! Ay.
Sağ tıka basılı tut kanka.
Gideceğim diye.
Kanka sağ tıkla basılı tutsana. Oy verelim.
En sona kadar tut.
Tamam.
Tamam. Verdik. Anlar mı acaba?
Ne? Bir dakika, ne oldu? Ne diyor İngilizce ne diyor?
He?
Ne oldu?
Anlamadım.
Allah, kesin gemi beni almadan gidecek. Kesin kesin kesin.
Bak anladı.
Allah Allah.
Aga, zaten biz haftayı bitiremedik. Ben yeniden başlatıyorum ha.
İmkanı yok diyorsan nasıl bitirelim?
Zaten dur ben yeniden başlatıyorum.
Aynen. Biraz daha yapalım. Kaşın alır.
Ya ha.
Sen orada kurtulmamıştın ha. Arkandan yeni bir canavar falan geliyor.
Biliyorum.
Chandler da geldi. Diğer bir arkadaş da gelsin. Son kez deneyelim.
Ya ama çok iyi gittim biliyorsun. Çok iyi gittim bence.
Yeni başladığına göre güzel.
<laughs>
Güzel güzel.
Sen içeri girdin ya, dedin ya.
Yeni başladım denemez ama.
Sen içeri girdiğinde dedin ya.
Ha, ne dedim?
Aa yaşıyorlarmış filan.
Ne dedim?
Aslında o zaman herkes ölmüştü.
Evet.
Ha.
Ne? Ne? Bir dakika, anlamadım.
Sen binadan girdiğin zaman dedin ya. Aa yaşıyorlarmış, ölmemişler. Hatırlıyor musun?
Evet. Evet.
Ha, o zaman herkes ölmüş işte.
Ne?
Yine klavyeyle arkadaşımız geldi.
Aslında bak aklımdan bir an geçti. <laughs>
Ne klavye sevdasıymış be. Tamam gençler, başlıyorum. Hazırsanız.
Bu arada boku yedik bence.
Sanki verdim coşkuyu.
Tabii tabii. Ya çok zor ya.
Bu sefer flashlight'ı başkası alsın ha.
Evet.
Bak yerden eğil, flashlight'ı al.
Ya var ya, psikolojim bozuldu bu haritada.
Tamam, kapat sesini.
Hoş geldin. Başka eşyan var mı?
Aşağıda bir tanesini kaptı köpek, diğerlerini bilmiyorum.
Umarım flash'lı kim aldıysa onu almamıştır ya. Yoksa çok sıkıntı çekeceğiz. Bir saniye biraz bekleyelim. Sonra hemen girelim.
Okey.
İkisi de ölmüş, ikisi de ölmüş. Mesaj atıyor. Bir saniye dur bekleyin mi?
<laughs> Yine gelir o zaman.
Kral yeniden başlatmamı istiyorsan yaz. Yoksa biz içeriği dutlarız ha. Fark etmez diyor. Gel bir şansımızı deneyelim.
Hadi.
Yani ben arkadaşa güveniyorum.
Ya niye karanlık, ne alaka ya?
Bir tane çıkmazsa yaparız bir şeyler. Bir şey var mı?
Bura nere lan?
Ben bir kola buldum. Bir saniye. Burada bir şey gösterdi. Heh, dur.
Çıkmaz sokak lan bura.
Yo yo dur dur. Ben buradaki eşyaları aldım, gel. Çıkışa bırakalım bunları.
Tamam. Mayınlar var, dikkatli ol. O ne? O ses ne lan?
Hey o ses ne be?
Ha burada gel.
Lan şey var. Kafa kıran Kraken mıydı ya? Aynen Kraken'dı.
Ne gördün?
Kraken. Gel gel. Gel soldan bu sefer.
Bracken varsa köşeleri kontrol etmeyi unutma. Aa, vida.
Arada bir 360 falan dön ay.
Aynen, ne mantıklısı.
Şimdi gelecek kafayı kıracak gidecek. Burası boş. Dur dur gel. Fire Exit'e gidiyoruz.
Tamam.
Bırak eşyan varsa.
Bıraktım hepsini. Lan niye bana panik geldi?
Tamam dur sakin. Saat daha 12.30.
Bu arada ışıkları açalım. <laughs> Jester!
Chester mı? Lan hayır hayır hayır. Aga dur dur, arkasından dolan aşağı atla. Ya şarkı çalmasın sakın. Hayır.
Anam bana
La oğlum. Çocuk geliyor, çocuk geliyor. Gel çıkıyoruz. Dur bir saniye.
Sessiz.
Köpek gelir. Ya sıçtık sıvadık ya. Orospu evladı geliyor. Koş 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 koş. Bak kendime çektim. Sikmişim devi ya. Kanka. Ya. Yeter ulan yeter. Gelin buraya. Lan hayır hayır hayır. Sal beni çocuk, sal beni. Sal beni, sal. Çocuk. <laughs>
O neydi öyle anlamadım ben ya.
Ya çocuk geldi aldı beni.
Ha, ben görmedim hiç.
Aga dur bir saniye. Ben kapatayım. Olmuyor bu.
Yer
Aynen, en mantıklısı çıkmak.
Hoş geldin. Yani haberin olsun ha. Selamünaleyküm. Kanka üzgün senin bir...
Aleykümselam.
Kanka seni atmak zorundayım. Kusura bakma.
Tamam, iyi oyunlar.
Tamam, teşekkürler. Bugün de bu kadar yeter. Bugün yeterince pompalandık zaten. Tamam mı? Bir ara mesaj atarsın.
yani evet.
Birlikte tekrar gireriz, tamam?
Ben zaten şu an işte yok.
Hı hı.
Boş.
Tamam.
Müsaitsem gelirim.
Birlikte konuşur şey yaparız ya. Ekibi toplar gireriz. Tamam o zaman görüşürüz.
Tamam.
Ben etrafı toparlayıp çıkacağım.
Görüşürüz. Tamam. Evet.
Hadi görüşürüz.